Irmağın kıyısında. Bir sahipsiz aşkı ölüyorum usulca. Meryem'in nefesi içimde can çekişiyor. Tehlikeli bir vadide salınırken suskunluğun seyrek saçlarına tutunarak sana Tanrım demekten korkuyorsam beni Allah aşkına bağışla. Dünyadan kaçmak için şiire koşar gibi aşka yetişmek için dünyaya hep geç kalan, zeytini ve inciri azık edip kendine bir insan nasıl uzaklara yürürse şiirlerim içimde öyle duadır. Artık aşklı tümceler üşüyor ırmağımda. Gözlerim duvağını örtmüş bir genç kız. Damatsız bir gelin taşıyor avuçlarında. Kalbimde yaralı Meryem, ben hep konuşmayı susuyorum. Irmağımı kurutan güneşi anlatacaktım oysa. Bir mağara serinliği arıyor şehir. Mutluluk cami avlusunda güvercin. Dalıp dalıp susuyorum bir çıkmazı. Gücendikçe içime akıyor öcüm. Saklanıyor hep bir ayet arkasına. Latif bir nazar belki. Bir gelincik öfkesi bağlıyor ellerimi. Irmak kıyısında bekleyen gelinlik giymiş kıza merhaba demek için sevdalara bu veda. Benzersiz bir aşka yürüyorum usulca. Kalbimde yaralı Meryem, tehlikeli bir vadide salınıyorum. Suskunluğun seyrek saçlarına tutunarak sana Tanrım demekten korkuyorsam hala beni Allah aşkına bağışla. Serap Kadıoğlu. Eylül biraz.